Merhaba arkadaşlar. Şimdi önden bu kısımda büzgü olacak. Şu kısımda yarasa kol olacak. Kendime bluz modeli çizeceğim. Tabii bunu sonra ben kendi kalıbıma büyüteceğim. Hazırladım size tekrardan göstermek için. Bu şekilde yapacağım. Bu da arka, arka kol. Aynı şekilde göstereceğim size nasıl hazırlanacağını. Bu da aynı şekilde arkayı hazırladım. Bu önü hazırladım. Şimdi önden başlayacağız. Şablonladığım için de bu böyle olacak. Şimdi ön kalıptan başlayacağız. Tabi biliyorsunuz ben bu minyatürlerle çalışıyorum. Sonra bunları kendi kalıbıma uyguluyorum büyük olarak. Eşel kullandığım için eşeli de e, siz mezro olarak düşünün. Bunu me- mezro şeklinde çalışıyoruz. Bu kendi kalıbınız. Böyle kendinize benim videolarımı izleyerek ilk e, on videoda falan ana beden kalıplarını çalıştım. Onları izleyin, kendinize kalıp hazırlayın. Hiç prova gerektirmez. Sonra kendi kalıbınızın üstünden model uygulayabilirsiniz. Şimdi ben bu modeli kendime yapmak istiyorum. Tabii kalçaya kadar çıkarıyorum çünkü ben e, uzun istiyorum. Pantolonun üstünü kapatacak gibi olsun istiyorum. Tunik gibi. Çok uzun değil ama ya pantolonu kapatsın istiyorum. Bu iş, işaretlediğim yerleri de siz de işaretliyorsunuz. Bunu da yakadan. Çünkü buraya büzgü yapacağımız için. Şimdi çiziyorum. Benim bu işte malzemelerim özel yapıldığı için pistolelerim bunlar satılıyor şeyde, kırtasiyelerde, tuhafiyelerde. Siz bunlardan kullanabilirsiniz ama küçük çalışan için siz büyük çalışın. Mezroyla büyükleri de var.
Bu pensle bunu birleştiriyorum şu anda. Şimdi bu pensin ucundan buradan çizgi çek, çizgi yapacağım. Orayı açıyoruz çünkü. Bir tane de yakadan yapacağım. Onun büzgü olacak çünkü orası. Kapatıyoruz ve büzgüye, büzgü yapacağız. Ben bunları kırmızıyla yapayım. Çizilecek, kesilecek yerleri. Daha dikkatli gözüksün istiyorum. Bu yakadan aşağıya üç santim ineceğim şimdi. Ben eşelle ama siz mezroyla üç santim indim. Buradan pensli beden üzerinden yapıyoruz. Tekrarlıyorum. Şimdi ben omuzda dikiş olmasını istemediğim için bu şekil hazırlıyorum. Yoksa yarasa kol hazırlarken çok e, sıkıntı olur. Omuzda dikiş istemiyorum. Onun için kalıbımın şekli biraz değişecek. Buradan işaret koydum. Buradan da ve bunu bu şekil çizmek istiyorum. Bunların büyükleri var. Ben şimdi bunu bu şekilde kumaşa yerleştirmek için kalıbın şeklini değiştirdim. Ama siz ceket, ceket yapacağınız zaman gene bu orta dikiş, e, kolun orta, tam ortasından bu A K B'lere e, denk gelecek şekilde ayarlayacaksınız. O zaman omuzda dikiş olacak. E, dikişli bir yarasa kol olacak. Ama ben şimdi dikişsiz yapmak istediğim için bu şekilde çizdim.
Şimdi üç santimden tam bu A K B vardı. K B, K B ön. Önünki K B oluyor. Arka. Şimdi ben önce, e, silebileceğim kalemle çiziyorum. Şimdi bu şekil oldu. Burayı da bu şekil buraya çizeceğim şimdi. Burası makas işareti. Kolu ayıracağız. Bunlar iptal olacak. Bu da iptal. Buraya pens var ama bu da iptal. Çünkü ben buraya büzgü yapmak istiyorum. Hafif belimin bol durması için. Ya bluzu kendi istediğim şekle değiştiriyorum. Buradaki pens böylece kalacak. Ben bu pensi buraya lastik geçirerek belime oturmasını sağlayacağım. Ve önden de ben bir santim ortayı değiştirmek istiyorum. Bir santim de buradan. Birazcık bollaşsın istedim, iki santim kadar. Tabii bunu da bu şekil şurayı da düzeltmem lazım. Çünkü lastik yapacağım için. Bu şekilde. Bu yeni ön çizgim burası oldu. Bir santim, sadece bir santim. Bir. Çünkü burada buraya kadar olacak. Burası da büzgü olacak. Arkada büzgü istemiyorum. Buraya da makas işareti koydum. Şimdi kopyasını almak istiyorum.
Ön ortamız kumaş katı olacak. Beli çiziyorum çünkü oraya lastik takmam gerekiyor. Lastik geçireceğim. Bunu da keseceğim için büzgü vereceğim. Bu burayı kapatacağım. Pensi orayı açacağım. Otomatikman açılacak zaten. Kapattığım zaman. Burası şimdi böyle oldu. Şimdi burayı da çizmem gerekiyor. Tabi buraları da aynı şekilde. Çünkü buralar kesileceği için. Bu yaka tam yakama dayanacağı için buradan da biraz inmem gerekiyor aslında. Onu önceden yapmam lazımdı. Ve üç santim kadar ineceğim şimdi. Aslında yakadan bir santim olsa olur. üç olmadı. Pardon. Yakadan bir olsun. Hatta bir buçuk olsun. Burayı bu şekilde yuvarlıyorum. Yakanın omuzun çok açılmasını istemedim. Ön kısım açılsın. üç santim burası. bir nokta beş burası. Tekrarlıyorum. Buraları da çiziyorum. Bunu düz kumaşa koyacak olduğum için şimdi oldu.
Şimdi bu kesmemem gerekiyordu. Orayı şu, şu şekilde düzelteceğim orayı. Pensi kapattığım için burası açıldı tabii şimdi. Burası açıldı. Şimdi cetvelle orayı düzelteceğim. Bu şekilde. Orayı önceden pensi kapatsaydım da öyle açsaydım orası düzgün olacaktı ama şu anda acele ettim. Ama size tekrardan göstermek istiyorum. Burası büzgü. Ön ortası. Ön. Kumaş katı. Düz boy ipliği. İpliği ön. Bel de büzgülü. Lastik takacağım çünkü bele. Rahat giyinmek için. Ve etek ucundan üç santim kumaşa koymuş gibi düşünün şimdi. Yanlardan birer santim kesiyorum. Kumaşın üstüne bu alttakini kumaş olarak kabul ediyorum. Yanlardan birer santim. Yakadan da üç santim yapın ki katlarken kolay olsun. Burayı direkten kumaş katı olacağı için Önümüz tamam. Önü tamamladık şimdi. Şimdi kolu da yapmıştık. Kolu yaptığım için şimdi önceden şunu katlamak istiyorum. Biraz önceki gibi olsun istemiyorum. Kolu katladım. Ve yapıştırayım oraya ki açılmasın. O yak-, e, omuzdan gelen pensi kapattım. Bu pensli beden üzerine yapıyorum çünkü. Şimdi kolumu da keseyim. Bu bluzu kendime şifondan yapmak istiyorum. Onun için önce küçük minyatürden size göstereyim. Sonra bunu ben kendi kalıbıma uygulamak istiyorum. Şimdi burası kumaş katı olacak. Kumaş katı. Aslında kumaş katı değil, düz boy ipliği diyelim. Düz boy ipliği. Çünkü arkanınki de oraya geleceği için. Şimdi ben şurayı ölçmek istiyorum. Gördüğünüz üzere. Tabi burayı katlayınca da burası da biraz sıkıntı oldu şimdi. Bunu da cetvelle çiziyorum. Bu potlukların düzeltilmesi gerekiyor. Kalıp üstünde oynamayı görüyorsunuz. Şimdi burayı, bu, burası K B, yeni K B'miz. Burası iptal şu anda. Burayı bu şekilde kestim. Şimdi yeni yarasa kolumuz bu oldu. Bunu da kumaşa koyuyorum. Ama şu kısmı, şu kısmı şurayla eşitlemeniz gerekiyor. Buna çok dikkat edin. Bakın şimdi şurası koltuk altıydı. Bak şimdi eşitlendi benimki. Kumaşta da bunun eşitlenmesi gerekiyor. Bu şekilde. Bu önünki böyle oldu. Omuz hiç dikişli olmayacak şimdi. Burayı direkten düz koyacağız.
Şimdi bunu da buraya yapıştırayım. Ben bu işi çok severek yapıyorum. Çok keyif alıyorum. Kumaşı şekillendirmeyi de çok seviyorum. Kızlarıma dikerek büyüttüm. Mesleklerini aldılar. Allah'a şükürler olsun. Şimdi de böyle videolar çekmeye çalışıyorum. Sizlere yardımcı olmak için. Burası kumaş katı olmayacak, yok. Burası direkten arka buraya eklenecek çünkü. Burası. Şimdi bu da hazır oldu. Gördüğünüz gibi önü tamamladık. Ön bu şekilde oldu. Bu şekilde. Şimdi çok o, video uzadığı için sıkılırsınız. Arkayı tekrar e, bir dahaki videoda çekeceğim. Bu ön gördüğünüz üzere e, ön burada bu şekil. E, arkayla arka kolu öbür videomda göstereceğim. Bu da aynı şekilde gösterdiğim gibi bu ön kol. Bu da arka kol ama bunları böyle yan yana getireceğiz. Kolay gelsin arkadaşlar.